Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu hafta deprem felaketi dayanışmasında teknoloji odaklı çözümler geliştiren, organizasyonları bir araya toplayan bir projeyi konuşmak ve gündem yapmak istedik. Çok değerli bir konuğumuz olacak. Telefonla yayınımıza bağlanacak, canlı yayınımıza Startupfon kurucu ortağı Gülsüm Çıracı hanımefendi bizimle olacak. Bu projenin liderliğini yürüten, ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'la beraber olacağız ve kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bizlere sunan, sundukları bir hizmeti bizlere anlatacaklar. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederiz.
Korkunç bir yoğunluğun ve çalışmanın içindesiniz biliyorum. Bu hafta hangi hizmeti bize anlatacaksınız?
Ee, Bilal Bey, bu hafta size e, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın hizmetlerinden bahsedeceğiz.
Tamam.
Ee, öncelikle malum e, son derece zor günler geçiriyoruz. Ee, bize ekibimiz adına geçmiş olsun diliyorum. Ve bu
Hep beraber. Te- ha, telefon bağlantısında bir problem olabilir. Ayşe Hanım, beni duyuyor musunuz?
Ben sizi duyuyorum Bilal Bey.
Ha, tamam.
Siz beni duyabiliyor musunuz?
Evet, şimdi çok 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 güzel geldi.
Sıkıntı yok değil mi?
O son cümleyi tekrar alabilir miyim sizden?
Tamamdır, tamamdır. Ee, aslında söylediğim cümle de güzel bir cümle değildi. Demek ki söylememem mi gerekiyordu bilmiyorum ama keşke bu acıyı yaşamasaydık.
Keşke.
Keşke ben bugün size bu hizmetleri anlatmıyor olsaydım.
Hı hı hı.
Ee, ama bugün e, AFAD tarafından sunulan, e, AFAD ekibiyle hani yoğun çalışmalarla e, ortaya çıkan iki adet hizmetten bahsedeceğim. E, bir tanesi hane başı destek ödeme sonucu sorgulama hizmetimiz.
Hı hı.
Deprem bölgesindeki depremden yara alan e, acılı tüm e, afetzedelerimize sunduğumuz bir hizmet. E, biliyorsunuz e, AFAD tarafından kendilerine belli bir meblağ ödeme yapıldı.
Hı hı hı.
Her haneye bir ödeme şeklinde. E, bu ödemenin sonucunu E-Devlet Kapısı olarak e, sunuyoruz. Kişiler girip kendilerine ait bir ödeme var mı buradan sorgulayabilirler.
Tamam.
Bu ödemeler Ziraat Bankası'na yatırıldı. Kişilerin hesabı varsa hesaplarına, hesapları yoksa T C kimlik numaralarına tanımlanarak.
Hı hı. Tamam. Bu çok önemli.
E, ikinci, evet, ikinci hizmetimiz yine buna benzer bir hizmet. Afetzede barınma desteği başvurusu hizmetimiz.
E, acılı ailelerimiz, evet biliyoruz çok zor durumdalar ama e, gelecek adına kendilerinin belli haklara sahip olmaları için kira desteği, e, ev sahipleri ise buna benzer destekler ve taşınma desteği meblağlarını alabilmek için e, bu hizmet aracılığıyla başvuru yapabilecekler ve sonuçlarını sorgulayabilecekler bu hizmet aracılığıyla.
Harika. Bu iki e, hizmeti de aslında Türkiye nokta gov nokta tr'den artık yayına aldınız. Tüm e, bölgede yaşayan insanlarımız bunları Türkiye nokta gov nokta tr üzerinden görebilecekler.
Tabii.
Bir deprem ülkesi gerçeği de göz önünde alındığı zaman bu hizmetlerin her zaman kıymeti ve önemi var. Bunu entegre etmiş oldunuz.
Evet.
Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'a bağlandık. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Startupfon kurucu ortağı Gülsüm Çıracı ile beraberiz. Gülsüm Hanım,
Merhaba Bilal Bey, iyi yayınlar diliyorum.
hoş, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi açarken ben ifade etmeye çalıştım. Ee, siz tabii, ben detayları soracağım. Ee, deprem felaketi dayanışmasında teknoloji odaklı çözümler geliştiren organizasyonu bir araya getiren bir platform kurdunuz. Bunun liderliğini yapıyorsunuz. Ee, herhalde bu, bu, bu projenin ne olduğunu e, konuşarak başlayabiliriz.
Ya tabii ki aslında nasıl ortaya çıktığını belki anlatayım öncelikle. Biz normal şartlarda girişimcilerle ilgilenen ve yatırım hizmeti veren, yatırım yapan girişimcileri bir şirketi.
Hı hı.
Tabii ki böyle bir afet olunca tüm e, Türkiye gibi biz de çok üzüldük, ekip olarak çok etkilendik. E, motivasyonel anlamda da çok etkilendik ve tabii ki elimizden ne gelir diye düşünmeye başladık.
Hı hı.
Biz ne yapabiliriz, nasıl bir ucundan tutabiliriz? Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Deniz Tunçalp'le bir araya geldik ve beraberce dedik ki aslında afetlerde ve afet sonrası kullanılabilecek teknolojileri, Türkiye'de çok kıymetli girişimciler var.
Hı hı.
Bu girişimcileri listeleyelim biz. İhtiyacı olan kurum ve kuruluşlar bu girişimcilerle iletişime geçerek afet e, sırasında ya da sonrasında e, veya öncesinde gerekli tedbiri alabilmek için bu girişimcilerin hizmetlerinden faydalanabilsinler. Bu amaçla yola çıktık ve teknoloji desteği nokta org diye bir platform oluşturduk.
Hı hı hı.
E, şu anda bu platforma girişimciler, e, teknoloji girişimcileri başvurularını yapıyorlar. Onları listelemeye başladık. E, bu başvuruları yaparken de hangi çözümleri var, bu çözüm hangi kurum tarafından kullanılabilir ve e, afetlerde nasıl kullanılabilirle ilgili gerekli açıklamaları yapıyorlar. E,
Teknoloji desteği nokta org aslında bir platform.
evet.
Bu konuda hizmet vermeyi amaçlayan ve daha önce de hizmetleri olan, yetenekleri olan e, e, organizasyonları tek bir yerde görmemizi sağlayan bir platform. Doğru mu anlıyorum?
Hı hı.
Doğru, doğru. Aslında e, teknoloji girişimcilerinin afetlerde kullanılabilecek teknolojilerin çözümlerini listeliyor
Hı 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 hı. E,
e, bu platform.
e, bu, hangi kategoriler var? Başvuru süreci nasıldı? O detaylar neler?
Ya başvuru web sitesine girerek e, dediğim gibi afetlerde ya da afet sonrasında kullanılabilecek e, teknolojiye sahip girişimciler web sitesine girerek oradan bir başvuruda bulunabiliyorlar.
Hı hı.
Bir başvuru formu var, ürününü anlatabiliyor, çözümünü anlatıyor. Akabinde bu çözümün hangi kurumun, e, kamu kurumu olabilir, bu sivil toplum kuruluşu olabilir, e, hangi kurum nasıl kullanabilir çözümünü, onu anlatıyor ve başvurusunu tamamlıyor. Başvurusunu tamamladıktan sonra bir seçim kurulumuz var. Yine bizim girişimcilik ekosistemindeki çok kıymetli insanlardan oluşan. Bu seçim kurulu e, başvuruları inceleyerek yayın alıp almamaya karar veriyor. Ve daha sonra yayınlanıyor.
Ha, tam da onu soracaktım. Bu çok bu çok önemli bir kurul oluşturdunuz ve aslında e, bir kontrol mekanizması gibi e, işliyor.
Evet. E, ya şöyle, şu nedenle oluşturduk. Şu anda hali hazırda henüz kullanılamayacak e, ürünler varsa onlarla en azından kalabalık yaratmak istemediğimiz için biz e, bir seçim kurulu oluşturduk. Çünkü insanlar çok iyi niyetle şunu da yapabilirim, böyle bir teknolojide geliştirebilirim diye başvurabiliyorlar. Tabii ki o teknolojinin geliştirilmesi çok kıymetli ama onun için biraz daha zamana ihtiyacımız var. E, biz şu anda hazır olan teknolojileri hemen nasıl sunabiliriz e, güdüsüyle hareket ettik. Bu nedenle seçim kurulu biraz da hazır ürünlere bakıyor.
Hmm.
Gerçekten ürünü hazır mı ve hemen kullanılabilir mi sahada?
Fikirden çok aslında fikir aşamasını geçmiş ve hala hazırda kullanılan teknolojilere bakıyorsunuz başvurularda.
Kesinlikle, kesinlikle.
O çok önemli. Peki hemen aslında bu neden, motivasyon, amaç gibi kısımlarını sormuş olduk, öğrenmiş olduk. Kategorilere gelelim mi? Şimdi kaç firma var, kaç organizasyon, hangi kategoriler var, böyle inovatif şeyler neler var?
Ee, tabii tabii. Ya şu anda e, yaklaşık bir altmış beş yetmiş girişim yayında. E, bu girişimleri biz iki türlü kategorize ettik. Bir, hangi kuruma hizmet verebilir? Bir bakanlık mıdır? Yerel yönetim midir? Yoksa sivil toplum kuruluşuna yönelik mi bir hizmeti? Ya da direkt e, vatandaşa yönelik bir hizmet mi diye kategorize ettik.
Hı hı.
Bir taraftan da teknoloji dikeyi nedir diye sorduk. Teknoloji dikeyindeki kastımız da bir app olabilir, işte I O T midir, yani Internet of Things ile ilgili bir cihaz mıdır, ee, yoksa e, veri bilimi midir, yapay zeka mıdır, e, nasıl bir dikeyde, hangi teknoloji dikeyinde onu e, listeledik.
Hı hı.
İki türlü e, liste var dediğim gibi, hangi alanda ve e, hangi kuruma hizmet verebilir?
Hı hı hı. Hangi alanlar yoğunluklu daha çok bu yetmiş firmada?
Vallahi tabii ki genel olarak baktığımızda, hani bu altmış yetmiş girişimin tamamına baktığımızda genel olarak vatandaşa yönelik hizmetler daha yoğunlukta.
Hı hı.
Yani o çok normal bir şey diye düşünüyorum. Çünkü şu anda öncelikli olan insani yardımlar. İster istemez tabii ki herkesin aklına o geliyor. Ama e, onun dışında çok ilginç teknolojiler de var. Örnek veriyorum mesela mobil e, telefon üzerinden e, kimlik tanıma. Biliyorsunuz hani böyle bir afet durumunda insanların e, kimlik belgeleri ya da e, ehliyet, pasaport gibi tüm belgelerini kaybetmiş olma ihtimalleri de var.
Çok doğru.
Bu durumda kimlik tespiti nasıl yapılacak kısmında yüz tanımayla kimlik tespiti yapabilen ve e, mobil telefonla da evrak işlerini, işte kamuda olan ya da başka kurumlarda olan evrak işlerini e, cep telefonuyla halledebileceği teknoloji de var.
Aa, çok önemli. Yüz tanıma teknolojisiyle sizin kimliğinizi belirleyip gerekli belki de bakanlıklara veya kurumlara kimliğinizi eşleştirme çalışması yapan bir mobil aplikasyon, uygulama, doğru mu?
Tabii tabii. Evet, evet, evet. Zaten halihazırda çalışan bir organizasyon bu. Zaten oldukça büyük bir startup.
Hı hı hı.
Ama bu teknolojiyi bu şekilde de kullanabiliyor. Hani e, söylemekte imtina ediyorum ama mesela aynı teknolojiyi e, yine girişimcinin bilgilerinden söylüyorum. Aynı teknolojiyi e, özellikle afet sonrası vefatlarla ilgili kimlik tespitinde de kullanabiliyor.
Hı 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 hı. O da çok önemli. Başka neler var bu hani hem fikrimizi açması hem dinleyicilerimizin daha iyi anlaması için?
Yani e, yine mesela e, mesela çok hoşumuza giden, bizim de çok gerekli olduğunu düşündüğümüz e, bir binanın, bugün artık çok gündemimizde binaların güvenliğiyle ilgili konular. Bir binanın güvenliğiyle ilgili bir altyapı sunan e, girişim var. Bu güvenlikle ilgili nasıl yapıyor? Daha bina yapılırken e, ilk e, anlaşma yapıldığında hangi malzeme kullanıldı? E, bunların kaydını alan bir girişim var. Dolayısıyla aradan on yıl geçse de siz o binayı kiralarken ya da satın alırken neyin kullanıldığıyla ilgili müteahhitinize gitmeden bu bilgiye erişim sağlayabiliyorsunuz.
Bu çok önemli. Deprem ülkesi gerçeği önümüzde duruyor. Biz bir deprem ülkesiyiz.
Tabii ki.
Şu an hala hazırda bu uygulamayı e, bizler de kullanabilir miyiz? E, diğer şehirlerdeki.
Tabii tabii şu anda bunlar açık web sitemizde ulaşabileceğiniz şeyler. Ee, bunu çok rahat kullanabilirsiniz. Yine benim e, e, gördüğüm gönüllü organizasyonuyla ilgili e, tabii ki böyle bir afet durumu olunca tüm Türkiye'den birçok gönüllü e, afet bölgesine gitti.
Hı hı.
Bu afet bölgesine giden gönüllülerin e, doğru zaman ve doğru e, görev planlaması yapılması için geliştirilen bir uygulama var. Daha doğrusu vardiya sistemi için geliştirilmiş ama burada da çok rahat kullanılabilir. Gelen gönüllü hangi bölümde, nerede çalışacak, kaç saat bulunması lazım diye bir e, planlama yapan girişim de var.
Bir koordinasyon aracı gibi aslında.
E, evet evet yani geldiği anda e, şey yapabiliyor. O gönüllü geldi, evet şurada görevlendirildi, şu kadar saat bulunacak diye. Bunu çok net e, şey yapabiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz.
Hı hı hı. Ben de e, siz bana gönderdiniz.
Ee, yeni bir girişim daha var. Çok ilginç, sözünüzü kestim Bilal Bey.
Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun lütfen.
Ee, hazır betonla ilgili bunu da çok yeni biz e, gördük. Hazır beton üretilirken kalite kontrolünü yapan bir girişim var yapay zekayla.
O da çok önemli.
Ee, işte yine arka tarafta o bölgede e, hasar almış veri merkezleri, sistem odası ya da sunucu sistemleriyle ilgili başka mekanizmaları hemen devreye sokabilecek, böylece veri kaybını önleyebilecek. Bu biraz daha belki o bölgede bulunan şirketlerin, bankaların kullanabileceği bir e, platform.
Hı hı hı.
E, bunları yapan e, şey var. E, çok ilginç projeler geldi. Hani böyle baktığımızda her birine ihtiyaç vardır diye düşündük. Ya da otizmli bireylerle ilgili cep telefonundan otizmli bireylerin ve e, ailelerinin hayatını kolaylaştıracak bir uygulama var. E, yine işitme engellilerin yardım çağırabilmesi için bir uygulama var.
Bu siz şeyi platformu anlatırken e, ilk başta kamu kurumlarından e, da bahsetmiştiniz ama daha çok görüyorum bireysel, yani bizlerin vatandaş olarak kullanabileceği, e, buradan fayda sağlayabileceği bir- birçok proje var, organizasyon var, girişim var gibi.
Tabii ki, tabii ki hem vatandaş olarak e, sağlayabileceğiniz, hem kamu kurumlarının sağlayabileceği, e, hem yerel yönetimlerin ya da e, sivil toplum kuruluşlarının fayda sağlayabileceği çok fazla projeler var.
Hı hı. Ben e, siz bana bu bilgiyi verdikten sonra kendim bakmıştım. Ücretsiz psikolojik destek e, ile ilgili de bir e, girişim olduğunu gördüm.
Evet.
Demek ki o deprem bölgesindeki vatandaşların bu platformda aslında hayatlarını kolaylaştırabilecek ilk, ilk aşamada çok fazla e, şeye ulaşabilecekleri girişim ve e, proje var anladığım kadarıyla.
Çok yine uzaktan sağlık hizmetiyle ilgili de e, hani e, ayakta tedavi edilebilecek, uzaktan e, teşhis koyulabilecek insanlarla ilgili uzaktan sağlık hizmeti geliştiren girişimler var.
Hı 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 hı.
E, bu durumda işte bütün e, sağlık personelinin orada olması e, gerekmiyor. E, bir şekilde o orada olmayan sağlık personeli İstanbul, Ankara, İzmir ya da Amerika gibi nerede olursa olsun bu uzaktan sağlık hizmetiyle bölgedeki kişiye e, bir e, ayakta tedaviler için söylüyorum sadece, e, hizmet verebiliyorlar.
Gene e, gönüllülerin, gönüllü hukukçular ve avukatlar herhalde oluşturmuş hukuk hizmeti e, ile ilgili bir organizasyon da dikkatimi çekti.
Evet.
Deprem bölgesindeki vatandaşlarımız için e, hukuk hizmeti verilmesiyle ilgili bir organizasyon.
Evet evet yani hani bu belki bugün gündemi değil oradaki vatandaşın, bizler e, daha uzakta olduğumuz için afeti o kadar tahayyül edemiyorum ben. Ama orada e, Afeti atlatmış biri için e, bir süre sonra tabii ki hukuk hizmeti önem kazanacaktır.
Hı hı hı.
Kendi haklarının farkında olması için.
Doğru.
Orada bir grup gönüllü avukat e, hem bu konuda uzmanlar hem de bu konuyu yakından takip ediyorlar. E, depremzedelere e, bu konuda destek verebilecekler.
Harika. Ee, yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Ee, tekrar etmek istiyorum. Startupfon kurucu ortağı Gülsüm Çıracı ile beraberiz. Liderliğin yap, liderliğini yaptığı teknoloji desteği nokta org projesini konuşuyoruz. Bunu gündem yapmak istedik. Ee, bu platformda e, de, teknoloji odaklı girişimlerin deprem dayanışmasına verdikleri destekler ve o e, ile ilgili bir platform. E, bu platformu da duyurmak istiyoruz. Peki bu, bu, e, bundan sonra bu ne kadar daha böyle bir platform açık kalacak veya buradaki bundan sonraki hedefiniz ne?
Aslında biz tabii ki platformu ilk oluştururken şu anda gündemimizdeki depremle ilgili yola çıkmıştık. Fakat zaman içerisinde şunu görmeye başladık. Bu sadece deprem değil, her türlü afette kullanabilecek teknolojileri listeleyelim.
Çok önemli.
Ee, yani bu yangın da olabilir, e, sel de olabilir, başka afetler de olabilir. Biz ülkece bunları biliyoruz. Dönem dönem afetler başımıza geliyor. Bu durumda e, İnşallah olmaz diyelim. İnşallah en kötüsünü yaşamış olalım. Bir daha tekrarlanmasın herhangi bir afet ama bu tür afetlerde kullanılabilecek teknolojiler için bir başvuru yeri olsun. Burası kaynak olarak bulunsun. Bu nedenle sadece deprem demiyoruz.
Hı hı.
Afet ve afet sonrası teknolojiler diyoruz. Şu anda görüşmekte olduğumuz, e, bu nedenden dolayı sürekli yayında olacak bir platform.
Hı hı.
E, tabii ki biz bunu nasıl devam ettireceğiz kısmında e, Deniz Hoca ile beraber de uzun e, süre istişare ettik. Dedik ki aslında işin bir tarafına sivil toplum kuruluşlarını dahil edelim. Şu anda sivil toplum kuruluşlarıyla görüşüyoruz, üniversitelerle görüşüyoruz ki sürdürülebilir hale getirelim bu işi. Şu anda biz e, biraz önce de söyledim, ürünü olan girişimcileri alıyoruz ama bir tarafta da istekli girişimciler var. Ben bu konuda proje geliştirilebilirim diyen. Bir sonraki aşamada o girişimcilere de yer verip hadi projelerinizi geliştirin, afet teknolojileri e, programları açalım bunun içinde. Daha sonrasında belki dünyada afet teknolojileriyle ilgili çalışan girişimcileri buraya toplamak istiyoruz. E, bu şekilde bir yol haritamız olacak ve dediğim gibi sivil toplum kuruluşlarıyla görüşüyoruz. E, bir sivil toplum kuruluşu veya birkaç sivil toplum kuruluşunu da dahil ederek sürdürülebilir hale getirmek niyetimiz.
En çok, çok önemli bu paydaşlar da oluşturarak hani sadece bugüne özel değil, bundan sonra da devamlı. Çünkü deprem gerçeği ülkemizin e, bir gerçeği. Dolayısıyla buna hep hazırlıklı olmak, hani sonrasında değil de öncesinde hazırlıklı olmak nedeniyle sürdürülebilir kılmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, tabii ki, tabii ki yani e, sürdürülebilir olduğu halde olsun. Bu sadece Türkiye için de değil. Belki bunu çıkarırız. E, bizim coğrafyamızda, komşularımızda e, bir afet olduğunda Türkiye'den destek olabilecek girişimciler hemen ürünleriyle destek verebilirler.
Dünya çapında bir şey de çıkabilir.
E, bu şekilde bakıyoruz biz. E, biz aslında dediğim gibi startupları bu konuda topluyoruz. Zaten çok da gündeme geldi. E, böyle bir afet durumunda ne tür teknolojiler var? O teknolojilerin ne kadar hızlı insan hayatına sirayet ettiğini ve ne kadar faydalı olduğunu da gördük.
Doğru. Evet, tam da aslında ben onu soracaktım.
E,
İyi bir kapı açtınız. Hani siz teknolojinin içinde girişimleri destekleyen bir fonun başındasınız. Yıllardır bu işin içindesiniz. Hani çağın ruhuna da uygun olarak e, bilmiyorum ne kadar kullanabildik, daha iyi kullanabilir miydik? Soruları hep ortamızda olmalı ki, önümüzde olmalı ki tartışalım bence. E, bilgi iletişim teknolojileriyle ilgili problemler yaşandı, e, dağıtımlarda, organizasyonlarda e, sorunlar yaşandı ama bunları toparlayabilecek yeteneklere de sahibiz.
kesinlikle.
E, dolayısıyla size ben onu sormak istiyorum. Hani deprem öncesi, anı ve sonrasında teknoloji ne kadar etkili olabilir? Ne, ne görüyorsunuz?
E, yani teknoloji bu tür afetlerde son derece önemli. Ama burada belki de işte o haberdar olma, hangi teknoloji var ve hemen hangi teknolojiyi kullanabilirim ben.
Hı hı.
Teknoloji de bugünkü teknoloji de değil, sürekli yeni teknolojiler de gelişiyor. Bunlardan da haberdar olmak önemli. E, her gelişen teknoloji mutlaka ve mutlaka çok büyük faydası olacaktır.
Hı hı hı.
Yani dünyada da duyuyoruz o tür teknolojileri. İşte internette sizler de biliyorsunuz afet olunca e, yurt dışındaki teknolojilerle ilgili birçok şey dönmeye başladı, bilgi dönmeye başladı. İşte termal kameralar, e, canlı olup olmadığını tespit eden e, kameralar. Bu teknolojilerin bir kısmı Türkiye'de de var zaten. Bunlar girişimciler tarafından geliştiriliyor.
Hı hı.
Yine başvurular arasında bir tane e, insan sayımı ile ilgili bir teknoloji var. Çok rahat o bölgede ya da o binada kaç kişi yaşıyorduğu söyleyebiliyor o anda.
Bir sensör mü icat etmiş bununla ilgili mesela? Bir termal kamera.
E, bunu kameralardan tespit edebiliyor.
Müthiş.
Zaten yapılan bir şey. Termal kamera değil, e, bunu insan sayarak tespit edebiliyor.
Hı hı.
Zaten var olan bir bilgi bu aslında. Bu girişimcilerin yaptığı süzme konu.
Hı hı hı.
Yani zaten e, artık e, hayatımızın her yerinde kameralar var. Bu kameralarla falan çözülebilecek teknolojiler bunlar. Bunu yapabiliyorlar. E, bu teknolojiler ne kadar değiştirir? Sadece afet döneminde değil. Teknolojiler hepimizin hayatını değiştirecek.
Hı hı hı.
Ve biz bunu bu afette çok daha net gördük. doksan dokuzda bu kadar teknoloji hayatımızda değildi.
Yoktu, evet.
Bu afette e, çok net e, sosyal medyanın mesajlaşma uygulamalarıyla insanlara ulaşmanın ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Tabii mesajlaşma uygulaması deyince yine aklıma bir şey geldi. Mesela e, komünikasyon kesildiğinde, yani operatörler yeterli kadar, yeteri kadar cevap vermediğinde telefonum çekmiyor, erişemiyorum internete gibi sıkıntılarda.
Yaşadık bunu nitekim, değil mi? Yaşadık bunu nitekim.
Evet, internet olmadan da erişim sağlayabilen teknolojiler de var.
İşte bunun herhalde Gülsüm Hanım, e, bunun herhalde vatandaş tarafından da bilinenin, farkındalığının arttırılması için çalışmalar mı yapmak lazım?
Tabii, tabii.
E, bir firma veya bir girişim bir yerde bir şey geliştiriyor.
Yani e, tabii
Çok kıymetli. Kendi kaynaklarıyla, kendi yetenekleriyle bunu duyurmaya çalışıyor ama yetersiz oluyor tüm tüm dünya veya ulus için. Bunu acaba o vatandaşın da farkında olacağı.
aynen.
Şimdi mesela depremden sonra herkes akıllı telefonlarına, bu güzel bir farkındalık. Acil durumlarda, afet zamanında kullanabileceği mobil uygulamalarla ilgili bir farkındalık oluşuyor. İndirmeyi, AFAD'ın, Kızılay'ın, Akut'un vesaire. Ama bu farkındalığı arttırmak lazım sanırım.
Tabii ki. E, ya tabii ki biraz önce çok güzel bir şey söylediniz Bilal Bey. Girişimcilerin kendini vatandaşa duyurmakla ilgili yeterli kaynakları olmuyor.
Doğru.
O nedenden dolayı kamu ya da yerel yönetimlerin desteğini almaları çok kıymetli.
Hı hı hı.
Bu teknolojilerin e, vatandaşa ulaşabilmesi için. Eğer onlar da destek verirse ya da onlar kendi sistemlerine entegre edebilirlerse çok daha yaygın kullanılabilir bu teknolojiler.
Sizin bu platformunuz aslında onların kendilerini anlatmaları için de bir fırsat olabilir. Yani bir iletişim platformu kanalı da görevi görebilir.
Evet. Yani tabii ki yani biz zaten o nedenle bir platform altında topladık. Ee, bu kişi gidip tek tek e, ya da bu girişimci tek tek e, vatandaşa kendi hizmetini anlatmak ve yükletmekle ilgili çok zor olacaktır. Ama orada bir kamu kurumu bunu görür. Kamu kurumu ben e, beraber entegre olalım ve beraber bunu kullandıralım vatandaşa dediğinde çok daha yaygın hale gelir.
Evet, çok çok doğru. Hatta belki bu programı bugün veya daha sonra dinleyecekler, dinleyecek girişimciler için de tekrar etmekte fayda var. Teknoloji desteği nokta org. Buraya mutlaka kayıt olmalısınız. Bölgeye gitmişsinizdir. Benim gitme şansım oldu. Çok basit bir e, çözüm gördüm orada. Burada da paylaşmak isterim. Belki çarpıcı bir şey olacaktır. Genç bir girişimci Samsun'dan daha önce Teknofest'e katılıp birincilik de almış. Dronların altına e, büyük e, e, ışık verebilecek e, e, lambalar yerleştirmiş. E, dolayısıyla drone'u havaya kaldırıp e, o elektrik elektriğin kesik olduğu arama kurtarma bölgelerinde arama kurtarma ekiplerini aydınlık yapıyordu. Bunu gördüm ben gözlerimle. E, çok çok basit.
Yani çok basit bir çözüm gibi gelse de ne kadar hayati, değil mi?
No, evet, ne kadar hayati. Elektrik yok orada, işte e, arama kurtarma aracının e, ön tarafındaki lambayla veya cep telefonu ışıklarıyla insanlar e, etrafı aydınlatmaya çalışıyordu. Halbuki bu havaya kalkıp e, e, kısa bir süre otuz dakika veya kırk dakika boyunca aydınlık veriyor. Sonra tekrar şarj ediyorsunuz, kaldırıyor. Belki geliştirilebilmeye de açık bir drone'du. Şimdi aklıma geldi. Onu da du- gir.
Yani aydınlatma süresi uzatılabilir.
Doğru.
Daha fazla drone olduğunda birisi şarj olurken diğeri aydınlatmaya devam edebilir.
Hı hı hı. Buradan bunu neden söyledim? Buradan bizi dinleyecek girişimciler varsa bu platformu bu platforma üye olabilirler. Kendilerini duyurmak amacıyla. Hani iletişim şeyiniz de çok önemli sizin bu anlamda. E, geri bildirimler nasıl? Mutlaka gelmiştir e, sosyal medyadan vesaire.
Valla çok güzel geri bildirimler oldu. Biz duyurmaya başladıktan sonra o kadar güzel insanlar ulaştı ki bize. Hem girişimciler çok kıymetli ve iyi insanlar. Hani hemen ürünlerimle, bu arada çoğu girişimci başvururken kar amacı, gütme amacıyla hiçbir başvurmadı.
Bu çok önemli. Evet, kar amacı gütmeyen bir organizasyon.
Ee, evet, yani girişimciler de hani o e, sınırlı kaynaklarıyla ben hizmetimi ücretsiz veririm diye özellikle not belirtenler var.
Evet. Hı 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 hı.
Bu çok önemli dediğim gibi. Ee, onun dışında girişimciler dışında birçok e, kişi ve kurum ulaştı bize, ne yapabiliriz, nasıl içinde olabiliriz diye. Yurt dışında yaşayan Türklerden ulaşanlar oldu. Biz burada bunu duyuralım, e, kaynak bulmaya çalışalım bu platforma.
Hı.
İşte e, yazılımcılardan oluşan gruplar oluş, uğra, e, ulaştı. İçinde bulunalım, destek verelim, yazılım desteği verelim diye. E, yavaş yavaş onları da organize ediyoruz. Biraz önce gelecekle ilgili bir şeyi atladım ben Bilal Bey. Müsaadenizle onu da eklemek istiyorum.
Lütfen.
Hani bir taraftan biz yeni girişimcileri ve yeni girişimleri buraya dahil ederken, hatta fikri olanları bile belki bir kuluçka hizmeti falan programı açarak da dahil ederken, diğer taraftan kurumlar için de bir hazırlık yapmak istiyoruz. Kurumların da belki teknoloji ihtiyacı vardır. Onlar da teknoloji ihtiyaçlarını girsinler. E, kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler, benim böyle bir teknoloji ihtiyacım var afette kullanabilmek için. Desin, girişimciler o teknolojiyi geliştirsin.
Evet, buradan da çağrımız olur. Belki bir çalıştay veya bir zirve yapılabilir bununla ilgili. O paydaşların çağrılabileceği. Ee, biz gene duyurmak e, için elimizden geleni yaparız.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Programımızın sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için.
Bir şeref oldu bizim için. Ee, böyle bir organizasyonu tam da bugünlerde anlatmak e, bizim için çok önemli oldu. Teşekkür ederiz tekrar.
Sağ olun, biz teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederiz. Gülsüm Çıracı ile beraberdik. E, teknoloji desteği nokta org isimli platformun liderliğini yaptı kendisi ve projeyi anlatmaya çalıştı. E, bu programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Şimdiden iyi hafta sonları, hoşça kalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.